Merhaba arkadaşlar. 30 Ağustos 2023. Bugün biliyorsunuz Zafer Bayramı'nın olması sebebiyle iç piyasalarda BIST 100 gibi bizdeki işlemler, seanslar kapalı ve global piyasada fiyatlanmalar ve hareketlenmeler yine devam ediyor. Özellikle sizlere bu hafta yine emtialardan bahsetmek istiyorum. Bu tarafta yine beklentilerimiz oldukça biraz yükseklerde ve önemli gelişmelere doğru da gittiğimizi söyleyebilirim. Şimdi geçen hafta yapmış olduğumuz analizlerde biliyorsunuz bunlardan biri buğdaydı ve buğdayla ilgili bir yapmış olduğum analizde orta vade için bir alım yönlü uygun seviyelere geldiğimizden bahsetmiştim. Şu dip seviyeleri geçildikten sonra alış yönlü bir işleme girmiştim ben. Ancak biraz daha böyle garantici olmak isteyen kişiler için 610 seviyesinin kırılmasını beklemesi gerektiğini belirtmiştim. Yani bu 610 seviyesi buğday tarafında bir türlü geçilemedi. Bu bölge test edildi. 50 günlük hareketli ortalama üzerine de 4 saatlik çıkmaya başardı ancak bir kalıplı, hacimli bir kapanış sergileyemediği için burada yeniden negatife döndü. Halihazırda bunda negatife sürükleyecek bazı gelişmeler vardı. Rusya ve Türkiye arasındaki bir uzlaşma ihtimalinin olması sebebiyle piyasalarda bir miktar daha buğday tarafında satışlar getirmiş oldu. Dolayısıyla burada almış olduğum işlemleri ufak bir zararla elden çıkarmak zorunda kaldım. Şu trend çizgisinin kırılımıyla birlikte ve yeniden maliyetlenmek için bir fırsat <clears throat> arayışındayım. Bu fırsat bölgenin de özellikle özür diliyorum 590 seviyesinin geçilmesiyle birlikte hedefe gelebileceğini söyleyebilirim. Şu an itibariyle bulunmuş olduğu yer itibariyle iki senaryo kendi içerisinde barındırmakta. Burada 550-560 seviyesinin test edilme ihtimali ya da yukarıdan 590 seviyesinden gelebilecek bir satış baskı tepkisiyle birlikte bu bölge içerisinde biraz daha sıkışma ihtimali mevcut. Halihazırda bu iki senaryodan birinin gerçekleşmesiyle birlikte buğday tarafında artık işlem için bir fırsat bizlere sunulmuş olacak. Özellikle 590 seviyesi üzerinde gelebilecek bir hacimli kapanış sonrası burada potansiyel bir alış seviyesi olarak değerlendirilebilir. Şimdi orta uzun vadede baktığımız zaman buğdayın önemli bir düşüş ivme kaydettiğini görebiliyoruz. Geçmiş dönemleri zaten Mayıs ayında test etmiş olduğu, yani geçen Mayıs aynen 30 Mayıslar gibi Mayıs döneminde 560 seviyelere kadar buğdayın düştüğünü ve buradan 700'lü 750 dolarlara kadar bir sıçrama yaşadığını biliyoruz. Bu dönemlerde sizlerle birlikte trade etmiştik. Birkaç trade'den sonra beklentilerimiz burada biraz daha yüksekti. 800 dolar gibi seviyeler, 800-900 kademeli olacak bir şekilde. Burada 750 dolar bir direnç olarak çalıştı. İkinci yükselişle birlikte ve yeniden fiyatı buraya gönderdi. Şimdi hali hazırda oluşan gündemi biraz okumak gerekiyor. Biliyorsunuz Rusya ve Karadeniz tarafındaki gerilimler, Türkiye'nin buna müdahil olması, Ukrayna'daki işte limanlardaki siloların, depoların vurulmasıyla birlikte buğday tarafına önemli zayiatlar verildi. Hali hazırda bir de Asya tarafında <clears throat> kasırga ve iklim sebebiyle çıkan krizler yüzünden tarım emtialarına yönelik büyük risklerin olduğunu ve tarımı etkileyecek önemli faktörlerin olduğu gündeme düşmeye başlıyor yavaş yavaş. Bu dönemde sadece karlı olarak çıkabilecek bölgenin Brezilya, Arjantin, Şili bölgesinin karlı çıktığı, oradaki tarımın bu durumdan etkilenmeyeceğine yönelik bazı haber akışları devam ediyor. Tabii bunun bu gidişatla devam etmesiyle birlikte özellikle Asya'da büyük bir insan çoğunluğunun olması sebebiyle, nüfus çoğunluğunun olmasının sebebiyle bu önümüzdeki günlerde sadece buğdaya değil diğer emtialara da, tarım emtialarına da önemli bir yükseliş ivmesi kazandırabilecek bir haber, bir durum olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla birkaç ay sonra ya da 3-5 ay sonra bu 570'li 600 dolar gibi fiyatları bir daha uzun bir süre görmeme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bir de biliyorsunuz buğday birçok ülkede önemli enflasyon sebeplerinden biri olarak gösterilir. Bu bağlamda da burada biraz daha baskı ön planda, ancak son gelen gelişmelerle birlikte, yani bu eldeki varlığın artık kaynakların gitgide tükenmesiyle birlikte pek de yapabilecekleri bir durum oluşmayacaktır. Onunla birlikte Afrika tarafındaki gelişen gerilimler, oradaki çıkan iç isyanlar ve darbelerle birlikte bu taraftaki emtia, tarım emtiaları tarafındaki pazarı biraz daha destekleyecek gibi görünüyor. Bunların tamamını birleştirdiğimizde buğday gibi ürünlerde, bununla birlikte birkaç üründe önümüzdeki dönemlerde yükseliş beklentilerimiz gittikçe kuvvetleniyor. Öbür birkaç farklı emtia durumu var. Bunlarla ilgili şartlar ve durumlar biraz daha böyle pekiştiğinde, yerine oturduğunda o tarafında bir analizini sizlerle birlikte yine yapacağız. Geçen hafta paylaşmış olduğum durumla ilgili sadece bir kısa analiz yapacak olursak buradaki gelişmelerin bu şekilde yürüdüğünü sizlere söyleyebilirim. Altta 560-550 bant aralığı, yukarıda da Orta vade için 610 seviyesi önemli. Kısa da değerlendirmek isteyenler için de 590 seviyesi üzerindeki bir kırılımla birlikte buradaki işlem alınabilir. Fon bazında 610 üzerinde de devam edilebilir. Bu şekilde değerlendirilmesi yapılabilir. Ve geçen haftanın en banko ürünlerinden biri, özellikle üstünde durduğum varlıklardan biri uranyum. Biliyorsunuz Afrika bölgesindeki çıkan isyanlar ve Fransa sömürgeciliğine karşı başlayan isyanlarla birlikte bölgede önemli gelişmeler ve isyanlar, ayaklanmalar başlandı. Halihazırda Nijer dünya uranyum üretiminin %7'lik gibi bir üretimini yapmakta ve pazarda da önemli bir payı var. Bununla birlikte %15'lik gibi bir %9'luk gibi bir rakamla Kazakistan ve ardından Avustralya gibi ülkeler geliyor. Ve Avrupa tarafındaki bu çıkan uranyum sıkıntısıyla birlikte Kazakistan tarafından giden bazı çağrışmalar vardı. O bölgedeki arzlara yönelik, pazara yönelik kendilerini satış yapabileceğine yönelik bazı haberler gündeme düştü. Bu tarafa da yakın dönemde Rusya tarafından bir müdahale edilebilir, bir müdahale gelebilir. Zira Avrupa ile biliyorsunuz Rusya güdümünde olan bir ülke ve Rusya'nın tam karşısında yer alan bir Batı bloğu var. Bu taraftaki durumu biraz daha böyle üstünde düşündüğümüzde uranyum tarafında orta uzun vade gibi bir dönemde üst bölgelerdeki fiyat seviyelerinin yeniden gündeme gelebileceği muhtelif pozisyonlardan, ihtimallerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Geçmişte görmüş olduğu zirve 51 dolar 62 sent olarak karşımıza çıkıyor ve bu bölgenin ilk etapta bir test edilmesiyle birlikte daha da üzerine çıkma ihtimali oldukça güçlü ve riskten uzak, özellikle dolar bazlı yatırım yapmak isteyen kişiler için de burada yapılan bir yatırımın %50'lik, %51 gibi bir fırsat, imkan sunduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda sizlere geçen hafta paylaşmış olduğum alandan itibaren de %10'luk bir yükselişin bu alan içerisinde geldiğini sizlerle birlikte şöyle bir görebiliriz arkadaşlar. %12,5'luk bir yükselişin. Bu da halihazırda bir uranyum fonu üzerinden yatırım yapan kişi için 10.000 dolarlık bir yatırımda 1200 dolar gibi bir kazanca denk gelmekte. Bu da portföyde önemli bir paya sahip olabilecek bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Ve bununla birlikte birkaç daha durum daha var. Değerli metaller tarafında özellikle biliyorsunuz bu tarafa değinmeden önce şimdi ons altının şu durumu, özellikle 1880'li seviyeye şöyle bir göz atalım. Bu bölge bir dip. 1900 altına geçip kırmasıyla geçmesiyle birlikte ve şuradaki Amerikan 10 yıllık devlet tahvillerine baktığımızda da bu alandaki bir korelasyon durumundan sizlere bahsetmiştim. 1900 altına geçtikten sonra buradaki Amerikan 10 yıllık tahvilleri biraz daha aşağı bölgelerdeydi ve ben bu yükselişin olduğu bölgede ons altını 1860'lara doğru geri çekilmesini bekliyordum. Tabi bu 1885'lere kadar bir kısıtlı düşüş oldu ve bu bölgede kesişim geldikten sonra şu trendin kırılmasıyla birlikte özellikle ons altın bir toparlanma içerisine girdi ve 1910 seviyesi üzerindeki ilk kapanışıyla birlikte burada da al sinyali bizlere sunmuş oldu. Bunu da geçen haftaki analiz videosunda özellikle alış yönlü işleme dahil olmak isteyen kişiler için 1910 seviyesinin beklenmesi gerektiğini söylemiştim. 1910 üzerindeki bir kapanışla birlikte ons altın tarafında yükselişlerin gelebileceğini, kuvvetli bir şekilde gelebileceğini belirtmiştim ki bu şekilde de bu beklentimiz oldu. Aynı grafikte gördüğümüz gibi 1900'lerden kuvvetli bir sıçrama, biraz dinlenme sonrası ve 1910'lardan anlık olarak 1950'lere kadar bir yükselişin geldiğini görebiliyoruz. Şu an itibariyle ons altın tarafında risklerin olduğunu söyleyebilirim. Trendin biraz daha dinlenmesi gerekiyor. Oldukça kuvvetli bir yükseliş oldu. Şayet alt bölgelerden bir maliyetlenme yoksa bu bölge itibariyle biraz durup izlemek gerekiyor. Bu en mantıklı bir seçenek olacaktır bizler için. Bununla birlikte 10 yıllık tahvillerde de biraz daha bir yükseliş gelebilir. Yani şu kırılmış trend çizgisine doğru bir onay, bir retest olma ihtimali oldukça kuvvetli görünüyor. Bununla birlikte gümüş tarafında da bir önemli sıçrama oldu ve kısa dönemin favorisi sayılabilecek yatırım ürünlerinden biri. Bunu da biliyorsunuz, geçmiş dönemlerde 22.000 dolar seviyesi vardı. Şuradaki düşen trend çizgisinin teması gündemdeydi ve bu durum gerçekleşmedi. Sizlere daha önce de hep belirtmiş olduğum %2,5'luk destek ve dirençlerden gelen kuvvetli satış ya da alışların devreye girdiği bölgeler ve genellikle böyle bir durumda da hep böyle bir kuvvetli yükseliş gelir. Burada büyük alıcılar devreye girer ve küçük yatırımcılara <clears throat> bu fırsatı sunmazlar, dahil etmezler böyle işlemlere. Alır kendileri götürür, en yüksek denilecek bölgelerden mesela böyle bir 25'li şu alanlardan itibaren bu ürünü kitlerler. Orada bir zararla birlikte küçük işlemci işleme girmek zorunda kalır ve bu işlemi bir süre zararla taşır. Burada da benzer bir durumun olduğunu, yavaş yavaş sürecin buraya doğru gittiğini söyleyebilirim.
Zira ons altın, özür diliyorum, altın gümüş rasyosunda şu alandan itibaren önemli bir dirence geldiğini gösteren emareler de var. Buna da şimdi birazdan sizlerle birlikte değinelim. Şimdi baktığımızda burada bir ikili dip söyleyebileceğim diye nitelendirebileceğim bir formasyonu görüyoruz. Ve şu bölge önemli bir direnç bölgesi. Rasyo grafiğine baktığımızda da <clears throat> şu alandan itibaren bir ters korelasyon olarak değerlendirdiğimizde önemli bir desteğe geldiğini görebiliyoruz. Bu sebepten dolayı gümüş tarafında yolun yarısında da olsa girmiş olduğumuz işlemlerde şu an itibariyle fonları satışa verdik. Kendi adıma söylüyorum bunu. Satışa verdik ve şu an itibariyle bu bölgenin bir değerlendirilmesinin yapılması gerekiyor. Buradan gelebilecek bir yeniden tepki bir müddet daha yükseliş getirebilir. <clears throat> Bu da altın gümüşte, platin paladyumda bir miktar düşüş getirme ihtimaline sahip. Bu düşüş sonrası bu bölgelerden yeniden gelecek bir senaryo sonrası rasyo grafiğinin de aşağı yönlü devam etmesini bekliyoruz. Bu aşağı yönlü fiyatlama devam ettiği müddetçe de değerli metallerdeki gümüş, platin, paladyumda yükselişlerin gündeme gelme ihtimali söz konusu. Biliyorsunuz Kasım ayına yönelik süreç içerisinde ilerledikçe değerli metallerin şu anki bulunmuş olduğu fiyatlardan çok çok daha uzaklardan daha fiyatlara gideceğini söylemiştim. Ve yavaş yavaş o döngüye de girdiğimizi, süreç içerisinde girdiğimizi de görüyoruz. Buradaki desteğin de kırılmasıyla birlikte sıradaki önemli desteğimiz 75 dolar seviyesi. Onun geçilmesiyle birlikte dip bölgede olan 73 dolar seviyesi gündemde olacaktır. Bu da o bölgeli kıyaslandığında gümüş için 28-29 seviyeleri bizlere işaret etmekte. 3-5 aylık bir süre, yani ortalama 6 aylık bir süreç için gümüş fonlarında yatırım yapan bir kişi için ya da doğrudan fiziki gümüşe sahip olanlar için önemli bir kazanca tekamül etmekte. %40'lara yakın bir %30'lara yakın bir kazanç fırsatı sunmakta. Yani bu da oldukça makul bir seviye olarak değerlendirilebilir. Geçen haftanın yine özellikle hızlı sıçrayan ürünlerinden biri platindi. Biliyorsunuz platinle ilgili birçok defa fiyat paylaştık ve şu bölgenin geçilmesiyle birlikte, kırılımıyla birlikte buraya da alıcıların geldiğini söylemiştik. 9'lu fiyatlardan 9.80'lere doğru bunun da geldiğini görebiliyoruz. Mevcut durumdaki bahsetmiş olduğum rasyo grafiğinden sebep buradaki işlemler de şu an kapatıldı ve bir müddet izlemeye uygun bir alana geldiğini görüyorum. Burada düşüşler biraz gelebilir.
Düşüşler geldikten sonra bunun da yeniden değerlendirilmesi gerekiyor. Ancak şu bölge üzerine kuvvetli bir alış gelirse 980 ya da 1000 dolar seviyesi üzerine kuvvetli bir kapanış gelirse yeniden işleme girebilmek için bir fırsat sunulmuş olacaktır. Platin tarafında böylece değerlendirelim. Paladyum maalesef bu bölge içerisinde bir konsolidasyona girdi. <clears throat> Ne yükseliyor ne gidiyor. Önemli bir sıkışma önümüzdeki günlerde yükselmeye dair işaret olarak değerlendiriyorum ben bunu. Özellikle metallerin böyle baskılandığı bir dönemde bunun da eninde sonunda bir yükseliş trendine girmesini bekliyorum. Burada da ilk sinyalimiz 1300 dolar seviyesi olacaktır. 1300'ün geçilmesiyle birlikte de <clears throat> geç kalmış bu üründe yükseliş trendi başlayacaktır. Bununla birlikte doğalgaza göz atalım. Geçen hafta yapmış olduğumuz video analizinde yine biliyorsunuz belirtmiş olduğum bir fiyat vardı. Ve bu fiyat 2 dolar 50 sent artık önemli bir desteğe döndüğünü, bunun üzerinde kaldığı müddetçe yönün pozitife gideceğini söylemiştim. 3 dolar gibi bir rakamla şu bölgeyi, şu oluşumu gördükten sonra karları realize edip izleme moduna geçmiştik. Ve bu düşen kanal içerisinde fiyat güzel bir şekilde düştü. 2.50'lere yakın bir seviyeden yine döndü ve buradan bir alım fırsatı maalesef bizlere sunmamış oldu. Tabii bizim için şu üst gelen trend çizgisinin kırılımıyla birlikte ikinci bir fırsat bizlere burada sunmuş oldu ve biz bu işleme burada girmeyi başarabildik. 2.60'lardan aldığımız şu an bu varlığı da yeniden 3 dolar seviyelerine doğru taşımamız gerekiyor diye düşünüyorum. 3 dolar seviyesinin test edilmesiyle birlikte tabii burada yeniden bir miktar daha satışa dönme ihtimali var. Şayet o anki fiyat reaksiyonuyla birlikte de hızlı bir şekilde 3 dolar üzerine hacimli bir kapanış gerçekleştirirse 3 dolar üzerindeki fiyatlanma 3.50, 4, 4.50 diye gidecektir diye düşünüyorum. Yakın dönemde doğalgazla ilgili önemli risklerin de gelmesini, gündeme düşmesini bekliyorum. Halihazırda biliyorsunuz önümüzde bir kış olayı var ve bu sene kışın erken gelme ihtimali ve oldukça soğuk geçme ihtimali olduğu için bu da doğalgazı biraz daha ön planda bu konuda tutmuş oluyor. Tabii öte yandan normal şartlarda biliyorsunuz Avrupa'daki rezervler vardı ve Rusya korkusu ile birlikte bu doğalgaz stoklarını hızlı ivedi bir şekilde tedarik etme yollarına girişmişlerdi. Önemli ölçüde şu an depoladıklarını söyleyebiliriz ve bu sebeple de bir miktar baskıda kaldı ve fiyat biraz düşüşe doğru geldi. Ancak bu Rezervlerin bir kısmıyla birlikte artık böyle erime sürecine doğru girmesiyle birlikte buradaki süreçte yeniden yükseliş yönlü evrilecektir diye düşünüyorum. Buradaki yine yapmış olduğumuz yatırımlardan biri yine Midas üzerindeki doğalgaz fonu olarak değerlendirilebilir. İki türlü işlem var orada. Biri kaldıraçlı, biri normal olan. Bu da artık risk iştahınıza göre değerlendirilebilir. Ancak destek ve dirençten böyle önemli seviyede uzaklaşmış bir ürünü kaldıraçlı olarak trade etmek biraz zararlı olabilir. Hesapta ciddi bir zarar oluşturabilir. Böyle bir riski de olan üründe dikkatli olmamız gerekiyor. Geçen haftanın önemli olaylarından biri Bitcoin'di. Bitcoin ile ilgili biliyorsunuz şu seviyelerden itibaren uyarılarım vardı. 33'ler geçilmezse şayet alt bölgelere doğru 29.200, 29.200 sonrası <clears throat> 25-26 bölgelerine doğru diye. Ve nihayet şu bölge kırıldı 29.200'ün geçirmesiyle birlikte. 25.000 seviyelerine doğru geldi. Şimdi şuradaki sıkışma pek hoşuma gitmedi. Aslında yükselişi destekleyen bir durum ama bunu destekleyen birkaç majör durum daha vardı. Bunlardaki resmin böyle pek net olmamasıyla birlikte buradaki işlemlere giremedim. Şu an burada bir yükseliş geldi. Ortalama 28.200 seviyelere doğru bir yükselişin geldiğini görebiliyoruz. Burada fiyatlanma biraz daha çirkin gıcık duruyor. Alış yönlü trade'lere girmek istemiyorum bu sebepten. Biraz daha böyle net resim lazım. Dolayısıyla burada hani bir tepki yükselişleri gelebilir ama şu çizgi altında kaldığı müddetçe ben bu tarafta bir yükseliş var demek istemiyorum. Sadece gündelik trade'leri uygun olan fırsatların olduğunu söyleyebilirim. Bu bağlamda bu tarafı da biraz daha böyle temkinli izlemek lazım. BIST 100 tarafındaki oluşumda Twitter'da paylaşmış olduğum bir görsel vardı. Şu alandan itibaren hisse senetlerinde biliyorsunuz önemli düşüşler geldi. Özellikle enerji şirketlerinde. Şu bölgenin geçilmesiyle birlikte bir miktar bir satışın gelme ihtimali vardı ancak buradaki 7412 seviyesinin altına düşmediği için de piyasa yeniden bir toparlandı, bir reaksiyona girdi. 7864 üzerinde kapanışını gösterdi. Şimdi bu şu demek oluyor, 7800 geçildiği için 9000 seviyesi, 9000 puan seviyesi BIST 100 tarafında artık hedefe girmiş oluyor. Ancak yarın itibariyle bu durum biraz daha net bir şekilde belirginleşecektir. Şu seviye altına sarkmazsa <clears throat> bizler için daha iyi pozitif bir sinyal olmuş olacak. O dönemlerde de şöyle bir kar realizesi olmuş olsaydı BIST 100'de 7230 seviyelerden bir toparlanma gelseydi buradaki endeksi rahatlatacak bir hareket olmuş olurdu. En azından zaten şuradaki giden yükseliş dalgasında ki bu kuvvetli olan bir dalga, bunun daha yukarılara gitme potansiyeli de var. Ve bu onun düzeltmesi olarak değerlendirilip daha çok alıcıyı çekebilecek bir senaryo olurdu ve bu bölgeden itibaren de yükselişler daha hızlı olma ihtimali vardı. Maalesef bu olmadı ve şu an gelen yatırımcılar biraz daha riskli ve elindeki kısıtlı parayla geldiğini söyleyebilirim. <clears throat> Tabii bunu destekleyen diğer bir unsur da var aslında. Merkez Bankası tarafından açıklanan faizlerin yeterli olmaması sebebiyle ve yabancı gündemlerde artık böyle yeni bakanlık ekibiyle birlikte biraz daha böyle umut veren kararlar çıkınca da yabancı yatırımcının biraz gözü bu tarafa geldi. Yani aslında şuradaki yükselişlerin bir kısmını da bu yabancı yatırımcının desteklediğini söyleyebilirim. Bu bağlamda da bu şekilden itibaren önümüzdeki dönemlerde seçim dönemine kadar, seçime birkaç ay kalaya kadar hacimsiz bir şekilde yavaş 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 gitme ihtimali var. Halihazırda bu bölgede maliyetlendiysek biraz tetikte olmamız gerekiyor. Bu bölgelerin geçilmesiyle, uzakta olmasıyla birlikte de piyasa tarafında derin bir nefes alabileceğimiz günler gelecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar, video süresini fazla uzatmak istemiyorum. Daha önce bir video analiz yaptım aslında. Oradaki ses probleminden dolayı videoyu silmek zorunda kaldım ve yeniden sizlere bir video hazırladım. Maalesef o taraftaki içerikler biraz daha fazlaydı ve video süresi 40 dakika gibi bir zamana yayılmıştı. Bu da 23 dakikalık gibi bir sürede kaldı ve şu an boğazdaki sorunum yüzünden konuşmakta zorlanıyorum. Yine fırsat ve imkan oldukça yeni haftayla ilgili sizlere video analiz sunmaya çalışacağım. Dediğim gibi burada özellikle Amerikan endeksleri ve emtia fonları üzerinden dolar bazlı kazançlara yönelmiş durumdayım. Birinci önceliğim bu. Özellikle şu dönemlerde artık BIST 100'ün biraz daha böyle şiştiği, risk barındırdığı dönemde elimdeki dövizle döviz bazlı kazançlar bana daha fazla cazip geliyor. O sebepten değerlendirmeleri genel olarak o tarafta yapıyorum. Tabii kendi değerlendirmenizi ve risk analizi yaptıktan sonra sizler de bu taraftaki işlemlerinizi kendi psikolojinize ve portföyünüze uygun olarak değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle hiçbiri bir yatırım tavsiyesi ve farklı bir pazarlama durumu içermez. Buradakiler bir fikir ve bir grafik eğitimi açısından, örneği açısından sizlerle paylaşılıyor. Arkadaşlar, bunu söyledikten sonra yeni haftadan itibaren görüşmek dileğiyle pazar günü muhtemelen bir yeni video daha yaparım. O güne kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın, iyi günler.